Herkese selam dostlarım, yeni bir Lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, son dakika gelişmesi olarak bir olay var. Onu size kısa olarak anlatayım. Şimdi sevgili dostlar, e, bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Normalde Türkiye'de kripto paralara on beş dakika bile ayrılmıyor. E, radyo kanallarında bazen ra-, e, kripto ile alakalı sohbetler gerçekleşiyor ama ana tema tabii ki kripto değil. Yani genel olarak dijitalleşmeden bahsediliyor. Orada da kriptoya birkaç, e, dakika değiniliyor. Sonrasında farklı konulara geçiliyor. Şimdi Amerika kanallarında öyle değil arkadaşlar. Amerika kanallarında altı ile sekiz saat arasında bir kripto paraya zaman ayrılıyor. Çünkü onlar görmezden gelmiyor bu piyasayı. Haliyle çok önemli bir piyasanın olduğunu şu anda zaten görüyoruz. Zaten şuradan da baktığınızda kripto para piyasasının değeri bir nokta iki trilyon dolar. İnanılmaz şekilde bir hacim var. İnanılmaz şekilde bir piyasa değeri var. Haliyle kimse görmezden Lunc coin'i gelemez. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki, e, Amerika'da, e, Do Kwon'un Lunc coin'lerine el koyuldu. E, Terraform Labs'la, yani Lunc'u buraya getiren o katil, e, şirketlerin adına da, e, dolandırıcı suçlaması açıldı. Şimdi bu dolandırıcı suçlaması devam ediyor. Şimdi notlarımı aldım. Kağıdı şöyle bırakayım köşeye, sizi rahatsız etmesin sesi. Şimdi dostlarım, e, kanalda şöyle bir, e, önemli olay geçti. E, Do Kwon ve Terraform Labs'ın, e, neler yapabileceği ve neler yaptığıyla alakalıydı. Şimdi çok önemli bir soru soruldu. Denildi ki, e, Lunc Coin'in buralara gelmesine sebep olan Do Kwon'un şu andaki akıbetini, e, yani aslında olaya yanlış girdim. Şöyle gireyim olaya. E, finans kanalını sunan, e, spiker bir broker'a, yani, e, bu kripto paralarla uğraşan, e, işte e, adamı araştırdım. Çok büyük bir, e, hani ünlü bir adam değil ama sonuçta piyasayı bilen bir adam. Bu kripto paralarla, blockchain ağlarıyla falan, e, ilgilenen bir kişi. Bunların haberlerini de yapmış. Bazı kanallara da katılmış. Broker şunu söylüyor. Yani, e, muhabir broker'a şunu soruyor. Diyor ki Lunc coin ne olacak? Yani ileride, e, bu kadar insan, e, zarar etmişken, bu kadar para piyasadan yok olmuşken şu anda Lunc coin ile alakalı gelişmeler neler olabilir diye televizyon kanalında yaklaşık sekiz on dakikalık bir söyleşi yapıldı. Yani konuşma geçildi. E, broker da şunları söyledi. Lunc coin ile alakalı çok büyük bir bel-, beklenti şu anda yok. Şu anda olmasının, e, zamanı da değil dedi. Bunun ana sebebi hem, e, Bitcoin'in şu anda hızlı şekilde hareket etmesi hem de E, normalde Amerika'da olağan dışı olan olaylardan dolayı şu anda Lunc coin ile alakalı çok büyük bir beklentimiz yok denildi. Ama şu da olabilir dedi. Do Kwon kendi çıkar, kendini aklar ve piyasadan kaybolan paraları geri getirmeyi başarırsa, güven verirse piyasaya, e, Lunc coin eski seviyelerine gelebilir diye açıklamalar geldi. Bu benim için önemli bir gelişmeydi. Sizler için de önemli bir gelişme. Neden derseniz arkadaşlar, Lunc Coin'in televizyonlarda Konuşulması birçok yatırımcının Lunc Coin'in ne olduğunu, neler olduğunu, geçmişinde neler yaşandığı konusuyla alakalı az çok bilgi sahibi olabilir. Şimdi daha önemli bir olay var. Ona geçmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım sizlere. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluşuyor. Bakın benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlanıyor. Daha fazla kardeşim de faydalansın diye anlatmaya devam kararı aldım. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanın istediğimden anlatıyorum. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance Binance'e referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırırsanız on dolar sadece arkadaşlar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Daha açıklayıcı anlatayım sizlere. Bakın. Referansıma kaydınızı oluşturduğunuz on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirdiğiniz hesabınıza yüz dolarlık geri ödeme kuponu gelecek. Çok net. Şunu anlatayım. Ee, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Özellikle öğrenci kardeşlerim. Bakın yüz dolar geri ödeme kuponuna ihtiyacı olan abilerim, ablalarım, kardeşlerim. İhtiyacınız varsa değerlendirin. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Son dört haftada tam iki bin dört yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Sizin de cebinizden bir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalanabilir. Evet. Amerika'daki kaosu arkadaşlar saatler kaldı. Ee, Trump ne açıklama yaptı? Dedi ki salı günü tutuklanabilirim. Salı günü tutuklanmamam için herkesi sokaklara çağırıyorum demişti. Ve bunun neticesinde de New York polisinden üst düzey Amerika yetkililerinden açıklamalar geldi. Trump'ın bu söylediklerine kimse itibar etmesin, kimse sokağa dökülmesin, bir iç savaş riskiyle karşı karşıya denildi. Ve Amerika Güvenlik e, biriminden de şöyle açıklamalar geldi. New York'ta hiç olmadığı kadar üst düzey güvenlik önlemleri alınacak denildi. E, televizyonların söylediği, yani söylediğini söylüyorum size, onların yalancısı benim. E, ya da ben onların yalancısıyım, öyle söyleyeyim. Yanlış söyledim, <laughs> özür dilerim. Arkadaşlar Trump tutuklanabilirmiş. Yani elleri kelepçeli de görebilirmişiz. Trump'ı bir cezaevi aracında da görebilirmişiz. Ayrıca Trump Normal gidip ifadesini verip çıkabilirmiş. Yani her şey olabilirmiş ama önemli bir durum var. Şöyle önemli bir durum var. E, Trump farklı suçlarla da e, suçlanabilir ve bununla alakalı da savcı ifadesini alacak. Ve bunun sonrasında da şöyle önemli bir olay daha var. Goldman Sachs Fed'in yirmi iki Mart toplantısında bir faiz artırımı yapmasını beklemiyor açıklamasını yineledi. Arkadaşlar yirmi iki Mart saat yirmi bir itibariyle Fed faiz kararı gelecek. Faiz artışı gelmezse kripto para piyasaları ileri yönlü bir hareket yapacaktır diye düşünüyoruz. Söylediklerimiz tabii ki yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama biz faiz, yani bir faiz, faiz artışı gelmezse ve e, her şey süt liman olursa arkadaşlar kripto para piyasasına para akacağının e, resmi olarak e, hani resmi olarak söyleyebilir. Çünkü neden derseniz bir faiz artışı beklendiği için kripto para piyasasından geçen hafta değil ondan önceki hafta büyük kayıplar yaşanmıştı. Haliyle e, bu tam tersi olunca e, yani daha net anlatayım, şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta değil ondan önceki hafta, yani on dört gün önce diyeyim. E, Jerome Powell, Merkez Bankası Başkanı şunu söylemişti. Enflasyon ne kadar yüksek gelirse biz de faiz arttırımını o kadar yüksek yapacağız diye bir söylem içerisine girmişti. Bunu söyledikten sonra Bitcoin on dokuz bin dolarları test etti. Ondan sonra arkadaşlar e, Amerika'da bankalar ardı ardına batmaya başın, bat, başlayınca, iflas edince haliyle Fed'in eli zorlaştı. Faiz arttırımını kolay kolay yapamayacak. Faiz arttırımı yaparsa diğer bankaların da iflasına sebep olabilir diye açıklamalar geldi. Bunun neticesinde de artık e, Fed'in faiz arttırımı beklenmiyor. Faiz arttırımı gelmezse de kripto para piyasasına para akar. Lunc'un hacmi yükselir. Kripto para piyasasının değeri artar, artar. yirmi dört saatlik hacim artar. Bitcoin'in hakimiyeti, dominansı artar. Yine söylüyorum. Bitcoin'in dominansı yüzde kırk yedilere geldikten sonra altcoin'lerde bir rally yaşayabiliriz, görebiliriz arkadaşlar. Çok önemli saatler geliyor. Son yirmi dört saat önce Trump'ın olayı, ondan sonra da Fed faiz kararı geliyor. Bir sabah bir bakmışsınız arkadaşlar, Bitcoin kırk bin dolar, inanılmaz işler olabilir yani, onu size söyleyeyim. Çok önemli gelişmeler olacak. Sevgili dostlarım, sürçülisan ettiysek affola. Buraya kadar gelen sevgili kardeşlerim, lütfen izlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bakın ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Bir saniyenizi bile almaz. Şimdiden kanalıma abone olup beğeni atan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.